Müslümanlar çok akıllı uyanık olacaklar. Birbirlerine zarar vermeleri çok çok büyük akılsızlık. Mesela gidiyorsun, klor tankerini vuruyorsun. Ya peşmergenin işi mi bu? Ne üstünüze vazife kardeşim? otuz kere söyledim bak, siz Sünnisiniz, Nakşibendisiniz, otur oturduğunuz yerde IŞİD'in size bir işi olmaz dedim. E var gücünden bulaşıyorsun kardeşim. Var gücünden olay çıkartmaya çalışıyorsun. E sen binlerce kişi orada öldürürsen e adam da senden intikam almaya kalkar. Tabii. Yazık, günah değil mi ya? Bir kere IŞİD baş edilecek bir sistem olsa ben başında söylerdim. IŞİD'le baş edemezler. Çünkü hadislerde belirtilmiş bir hareket bu. Peygamber yenemeyecekler diyorsa yenemezler. Tarihin perspektifine Kur'an'ın ve hadisin çizgisinde akılcı bakıp tarihin akışını akılcı değerlendirmek lazım ve tarihe ve kadere karşı savaştan kaçınmak lazım. Yenebileceğin gibi bir güç olsa söylerdim. Ama ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Bu güç çıktığında Suriye'yi ve Irak'ı hepsini alır diyor. Mehdi devrinde çıkacak diyor. Her yer alır, İsrail sınırına dayanır diyor. Türkiye sınırlarına kadar geleceği de belirtiliyor. Önlerinde kimse duramaz diyor. Horasan taraflarından gelirler. Ellerinde siyah bayraklar olur. La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazar diyor. Çok süratli hareket ederler. Siyah kıyafetler giyerler. Sakalları uzundur diyor. Saçları da uzundur. Çok kan dökerler, baş keserler diyor. Bu ta evlatlarından Muhammed Mehdi sürünce, çıkıncaya kadar, zuhur edinceye kadar devam eder diyor. Muhammed Mehdi çıktığında ona bağlanırlar diyor, biat ederler. Ve o saatten itibaren artık damla kan akmaz diyor. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin damla kan akmaz müjdesinin sebebi IŞİD ve bütün o benzer faaliyetlerin tamamının durduğunun alameti olarak söylüyor. Bak damla kan akmaz. İnsanların burnu dahi kanamaz, uyuyan kişi de uyandırılmaz diyor. Bomba, silah sesi falan kalmıyor. Silah falan her şey ortadan kalkacak. Ve Mehdi'ye bağlanırlar diyor. Ama şu an durduramazsın. Oturup böyle bir maceraya girmenin alemi ne? Ben mesela Türkiye için de söyledim. Sakın IŞİD'e dokunmayın dedim. Siz IŞİD'e dokunmayın, o size dokunmaz dedim. E de hakikaten de dokunmuyor. İşine gücüne bakıyorlar. Yanlış yoldalar mı? E tabii ki o zaman Mehdi çıkmaz o zaman yanlış yolda olmasalar. Tabii ki yanlış yoldalar. Yanlış hareket ediyorlar. Şuurunda mı değil mi? Allah bilir. Yani Allah alem şuurunda değiller. Kaderlerinde var. Mehdi çıkıncaya kadar bu hatalarına devam edecekler. Bu yanlışlıklarına devam edecekler. Kan akıtacaklar, kelle kesecekler, şu olacak, bu olacak. Mehdi çıktıktan sonra artık Peygamberimiz diyor, kan akmaz, zulüm yeryüzünden kalkar, barış ve kardeşlik gelir. Kimseye artık ilişilmez diyor. Bu devre doğru gidiyoruz.